59 günde AYT Edebiyat Kampı'nın geldik 11. günde. Şiir bilgisinde de 3. gündeyiz. Bugün kafiye şemasını ve konularına göre şiir türlerini ele alacağız. Bomba gibi çalışmaya devam ediyoruz. 24'te 24 net yapan öğrenci her zaman belirttiğim gibi yoklama kısmında görmek istiyorum. Bu konuda kararlı olan tüm öğrencilerim lütfen yorum kısmında kendisini göstersin. Görüyorum, yazıyorsunuz, çokça mutlu oluyorum. Kalplerimi de zaten bırakıyorum. Hem oraya bırakıyorum hem de şuradan gerçekten bir kalp sana gelsin diyorum. Tüm anlatımı nereden yapacağız? Şu elimde tuttuğum 59 günde AYT Edebiyat video ders kitabına yapacağız. Ama aynı zamanda ben her konunun PDF'ini videonun açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da yine bu kitabı inceleyebilirsin. İster PDF'den ya da destek olmak istiyorsan kitabı da alabilirsin. Bu şekilde ders takip edebilirsin. Şimdi konumuz kafiye şeması demiştim. Şiir bilgisi 3. Hadi bakalım ekran değişsin. Sen bu esnada videoyu beğen, kanalıma abone olmayı unutma. Tabii WhatsApp kanalımız var. AYT WhatsApp kanalı, oraya da gel. Bak kaçırma, pişman olursun diyorum. Şimdi kafiye şeması. Dize sonlarında kafiyelerin diziliş özelliklerine göre gruplandırılmasına kafiye şeması, düzeni ya da uyak örgüsü denir. Ya kafalarımız karışıyor birazcık bu konuda. Bazı kaynaklarda kafiye şeması, bazı kaynaklarda uyak örgüsü, kafiye örgüsü ya da kafiye düzeni şeklinde isimler çıkıyor. Bunların hepsi de aynı şey. Sakın ha heyecan yapmayın. Kafiye düzeni belirlenirken dize sonundaki benzer sesler yani kafiyeler dikkate alınır. Zaten o yüzden kafiye şeması diyoruz. Kafiye şeması şiirde nazım biçimlerinin belirlenmesinde de önemli bir unsurdur. Çünkü mesela gazeli belirleyeceğiz, mesnevi belirleyeceğiz, koşmayı belirleyeceğiz. Neye göre belirleyecektik? 3 tane etken vardı. O etkenlerden bir tanesi de kafiye şemasıydı. O yüzden önemli. Kafiye şemasını 5 başlıkta gruplandırabiliriz. Düz kafiye, çapraz kafiye, sarmal kafiye, mani tipi kafiye ve örüşük kafiye. Hemen düz kafiye bakalım. Bir dörtlükte kafiyelerin A, A, A ya da A, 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 B şeklinde sıralanmasını düz kafiye denir. Nasıl yapıyoruz? Mesela şiire baktık. Gene bülbül bilir gülün halinden, yeter deli oldum yarın elinden. Aşık aşıp gelir yaya belinden, yardan bize gel olduğu zamandır. Şimdi halinden bak ilk dizeye ben A diyeceğim. Neden? Çünkü mesela bir sınıf oluşturuyoruz okulda. Gerçekten de oluşturuyoruz yani. Öğrencileri gruplandırıyoruz. İlk şubeye ne diyoruz? Yani K mı olsun diyoruz? Ne bileyim Z mi olsun? Tersten başlıyoruz. Hayır. Alfabeden başlıyoruz. Diyoruz ki A, B, C, D, E, F, G bu şekilde gitsin. O yüzden ben de A ile başladım ama sen başka harf de verebilirdin. Bu çok önemli değil. Şimdi halinden, elinden. Buna da A. Belinden benziyor. Bu da A sınıfına gitsin ama zamandır. Bu farklı bir öğrenci. Bu nereye gitsin? Bu B sınıfına gitsin. Gönder B sınıfına. Bak ne oldu? Kafiye şeması böyle. Buna düz kafiye denir. Bu arada bir soru. Hadi yorum kısmında göster. Halinden, elinden, belinden buradaki redif ve kafiye nedir? Lütfen bul ve yorum kısmında bunu belirt. Hadi bakalım. Cevapları bekliyorum. Yorum kısmında kalp bıraktıklarım doğrudur.
Şimdi çapraz kafiyeye geldik. Birinci dize ile üçüncü dize, ikinci dize ile dördüncü dizenin kendi arasında uyaklı olduğu çok güzel bir rap şarkısı gibi oldu bu. Birinci dize ile üçüncü dize, ikinci dize ile dördüncü dizenin kendi arasında kafiyeli olduğu kafiye şemasına biz çapraz kafiye diyoruz. Yani Anadolu'nda diye bitmiş. Buna A dedim. Tanı. Buna B dedim. Çünkü benzemiyor. B sınıfına gitsin. Yolunda Anadolu'yla aynı sınıfa gidebilir. Buna da A dedim. Çobanı. Buna da B dedim. Yani dikkat ederseniz çaprazlama geliyor. Buna da çapraz kafiye deniyor. Sarmal kafiye ise orta dizelerin bir ve sondaki dize tarafından sarılmasıyla oluşan bir kafiye çeşididir. Yani A, B, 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 A şeklinde olacak. Mesela bakıyoruz. Bozkır'ın ortası bir kara duman. Kara duman A olsun. Bitmez A sınıfına gitmez B olsun. Gitmez. Bu B sınıfına gidebilir çünkü B'de bitmez vardı. Bitmez gitmez benziyor. Buna da B dedim. Aman, aman da dumanla aynı sınıfa gitsin. Dolayısıyla bakıyoruz bu da A. Yani bak 1 ve 4. dize ne yaptı? Ortadaki dizeleri sardı. O yüzden buna sarmal kafiye diyoruz. Burada da çaprazlık söz konusuydu. Dolayısıyla buna da çapraz kafiye diyorduk. Tamam mı? Tamam. Şimdi geldik mani tipi kafiye. Şimdi biliyorsunuz mani denilen bir nazım biçim var. Halk edebiyatında sıklıkla kullanılır değil mi? Aklıma şöyle bir şey kalmış. Ben Edirne'de okumuştum. Şöyle bir mani vardı orada. Edirne'ye gelirsen hava alırsın hava, iki kıza birden bakarsan tava alırsın tava kafana şeklinde. Bak oradan kalmış bu mani. Neyse. Şimdi bakıyoruz. Arabası sürgülü, saçları örgülü. Babasından istedim güzel yüzlü sümbülü. Şimdi arabası sürgülü derken buna A dedik. Örgülü A dedik. İstedim B dedik. Sümbülü A dedik. O zaman ne oldu? A, A, B, A şeklinde bir kafiye düzeni oluştu. Buna da mani tipi uyak denir, unutma. Bu arada bazı kaynaklarda şöyle geçiyor. A, A, X, A. Ya hocam siz B dediniz ama X geçiyor. Ya o önemli değil. Bak buradaki X bilinmeyen anlamında. Yani A'ya benzemiyor. Sonuç itibariyle A'ya benzemiyor. Sen istersen buna B de, istersen C de, istersen D de. Yani ne diyorsan de. Dediğin her şey A'dan farklı olacak. İşte bu ifade ediliyor. Sakın kafan karışmasın. Yani A, A, B, A aynıdır. A, A, X, A aynı şeydir. Önemli olan buradaki X'in bilinmeyen olmasıdır. Unutma. Bir de örüşük kafiye vardır. Burada daha farklı bir durum var. Artık 3 dizeli yani böyle bentli şiirlere geldik. 3 dizeli bentlerde kullanılan ve ilk örnekleri Servet-i Fünun döneminde verilmiş bir uyak çeşididir. Fransız edebiyatındaki terzarima nazım şekli birlikte şiirimizde uygulanmıştır bu. Nasıl olur? Şöyle olur. Mesela ilk bendim şu. Değil mi? 1, 2, 3. Sonra bu da 1, 2, 3 dizeden oluşacak. Bunlara biz bent diyoruz bu arada. Hemen onu da hatırlatayım. Eğer tek dize olsaydı bak zaten dize olacaktı. Yani tek satır olsaydı satır, dize, mısra olacaktı. İki tane dize alt alta gelseydi bu beyit olacaktı. 4 tane olsaydı alt alta gelen dörtlük olacaktı. Onun dışındakiler benttir, unutma. Şimdi şurada şöyle bir mantık var.
İlk dizeye A dedim. Ortadakine farklı dedim. Tamam mı? Ne olsun? B olsun mesela. Ondan sonra yine A diyeceğim. Tamam. Şimdi ikinci bende geçiyorum. İkinci bende geçtiğim zaman ilk dize ne olacak? Yukarıdaki dizenin ortası olacak. Yani B olacak. Gördüğünüz gibi buraya gelecek. Ortadaki sefer farklı olacak. Yeni bir kafiye gelecek ve sondaki tekrar B olacak. Sonra üçüncü bende geçtik. Ortada ne vardı? C vardı. Sonraki bendin ilki olacak ve sonuncusu olacak. Ortada daha farklı bir şey olacak. Devam etseydi şöyle olacaktı. Mesela bir bent daha geldi. D. Ondan sonra E gelir. Sonra tekrar D gelecek. Devam etseydi bu sefer de E, F, E şeklinde devam edecekti. Buna da ne denir? Örüşük kafiye denir. Özellikle Servet-i Fünun döneminde kullanılmaya başlanmıştır. Terzarima nazım şekli vardır biliyorsunuz. Bu Servet-i Fünun dönemlerinde, Tanzimat'ın son dönemlerinde gelmiştir edebiyatımıza. İşte orada kullanılan bir kafiye şemasıdır. Buna da örüşük kafiye denir. Böylelikle kafiye şemalarını görmüş olduk ve geliyoruz konularına göre şiir türlerine. Adından anlıyoruz zaten. Başlangıçtan günümüze kadar birçok konuda şiirler yazmıştır. Biz de konularına göre şiire çeşitli isimlendirmeler veriyoruz. Bunlar lirik şiirdir, epik şiirdir, didaktik şiirdir, pastoral şiirdir, satirik şiirdir. Peki lirik şiir nedir? Aşk, tabiat, özlem, gurbet, vatan, din, ölüm gibi şairdeki duyguları ve heyecanları dile getiren şiir türüne lirik şiir denir. Yani sadece aşk değildir. İçinde duygu varsa, his varsa unutma, bu lirik şiirdir. Lirik ismi nereden gelir? Yunanların böyle o hani mitolojik bir çalgısı vardır. İsmine lir denir, tamam mı? Buraya yazmamışız ama sen aklına öyle kodla. Lir denilen bir çalgısı vardır. Hani onların bir tanrı tanrıçaları vardır, adı aşk tanrısı vardır, elinde bir çalgı vardır. İşte o çalgıya lir denir. Oradan gelmiştir. Oradan duygusal şarkılar falan çalınır ya. Oradan aklınıza gelsin. Duygusal konuların işlendiği. Mesela ayrılık da bir duygusal konudur. Ölüm de duygusal konudur. Unutma. Gurbet de duygusal bir konudur. Aşk da, ayrılık da, sevgi de, özlem de hepsi. Dolayısıyla bunlara biz lirik şiir diyoruz. Divan edebiyatında lirik şiirleri biz daha çok gazellerde görüyoruz ya da şarkılarda. Halk edebiyatında ise bu konuları işleyen şiirler güzelleme olarak adlandırılır bir koşma türü olarak. Şimdi örneğe bakalım. Kömür gözlüm ne salınım karşımda, gündüz hayalimde gece düşümde, bir güzelin sevdası var başımda, yar sevdası çetin olur yaradan diyor. Şimdi dikkat ederseniz burada kömür gözlüm ne salınım karşımda, gündüz hayalimdesin, gece düşümdesin, işte bir sevda yüreğimi parçaladı, yareledi vesaire. Aşktan bahsediyor, özlemden, kavuşma isteğinden bahsediyor. Duygusal bir konudur. Dolayısıyla buna lirik şiir denilecektir. Epik şiir, unutma, güzel bir şiir türüdür ve Yunanca epos kelimesinden gelmiştir. Şimdi destanlar vardır değil mi? Bizim edebiyatımızda da bolca meşhurdur. Bozkurt Destanı, Ergenekon Destanı.
Onların literatürdeki adı epopedir, unutma. Dünyada epope olarak bilinir. Epope yani destanlarda ne vardır? Kahramanlık vardır. İşte bunun şiire yansımış halde epik şiirdir. Yani kahramanlık ve savaş gibi konuları işleyen, böyle hoyratça bir söyleşin olduğu, efelenmenin olduğu şiirlere biz ne deriz? Epik şiir deriz. Yani illa savaş olmasına gerek yok. Bir başkaldırı varsa, isyan varsa, ne bileyim vurdulu kırdığı bir şiir varsa o da epik şiirdir. Hemen bakıyoruz. Kör olayım mettin merde yeğine, koç yiğit değişmez cengi düğüne. Cenk savaş demektir. Sere serpe gider düşman önün, ölümü karşılar meydan içinde. Bir kahramanlık savaşı çağrış vardır. Bu da epik şiir olarak geçer. Ve halk edebiyatında biz epik şiirleri koçaklamalarda, destanlarda ve varsa gibi şiirlerde görüyoruz. Unutma, bu da bence önemli. Daha sonra işleyeceğiz, anlatacağım ama şimdiden böyle aklınıza kodlayın. Varsalar, destanlar, koçaklamalar epik konulu şiirlerdir, unutmayacaksın. Gelelim didaktik şiire. Belli bir konuda düşünceyi vurgulayıp bilgi veren, bir konuda öğüt, ahlaki ders vermeyi amaçlayan, öğretici nitelik taşıyan ve genellikle duygu yönü olmayan şiirlere biz didaktik şiir deriz. Düşünceler ve öğütler bu şiirde ağırlıklıdır. Unutma, düşünce varsa, öğüt varsa, nasihat varsa biz bu şiirlere didaktik şiir diyoruz. Zaten didaktik ne demektir? Öğretici anlamına gelir. Öğretmek demektir. Öğretici manasında kullanılan bir kavramdır. Unutmayacaksın. İşte bunu içeren şiirler didaktik şiirlerdir. Mesela fabullar nedir? Didaktiktir. Mesela manzum hikayeler değil mi? ÖSYM 2 sene önce sormuştu. Onlar da didaktik bir özelliğe sahiptir. Yani ahlaki anlamda bir ders vermeyi amaçlarlar. Hemen bakalım. Güzel dil Türkçe bize, başka dil gece bize. İstanbul konuşması en saf en ince bize. Kimindir bu? Ziya Gökalp'in bir şiirdir. Peki bu didaktik midir? Kesinlikle. Neden? Çünkü Türkçe hakkında bize bilgi veriyor. Dolayısıyla bu didaktik bir şiirdir. Gelelim pastoral şiire. Pastoral. Zaten böyle doğal bir ismi var değil mi? Pastoral, doğal şiir. Yani doğa güzelliklerini, kır ve çobanların yaşamlarını anlatıp sevdirmeyi, buralara duyulan özlemi dile getiren şiirlere biz pastoral şiir diyoruz. Pastoral kelimesi Latince çobanlara ilişkin anlamına gelen pastoralis kelimesine dayanmaktadır. Oradan pastoral şiir anlamında dilimize yerleşmiştir. Ve bu şiirlerde süs çok fazla yoktur. Yani sade bir anlatım karşımıza çıkar. Mesela daha deniz görmemiş bir çoban çocuğum, bu dağların en eski aşinasıdır soyum. Bekçileri gibiyiz ebencet buraların, bu tenhavaların, bu vahşi kayaların görmediği gün yoktur sürü peşinde bizi. Bu Kemalettin Kamu'nun Bingöl Çobanları adlı şiirinden bir alıntı. Çobanları anlatıyor, köy hayatını anlatıyor. Nedir bu? Kesinlikle pastoral şiirdir. Ve örneklerde de yine önemli sanatçılarımızın önemli eserlerini hatırlamış oluyoruz. Kemalettin Kamu'nun bu Bingöl Çobanları da önemli. Ve gelelim satirik şiire, bu son başlığımız.
Toplumun veya kişilerin beğenilmeyen yönlerini açık ya da kapalı bir şekilde eleştiren, onların gülüş yönlerini ele alan şiirlere biz satirik şiir diyoruz. Satirik şiirlerin temelinde eleştirel bir tavır vardır. Satirik, saftirik de aynı zamanda diyoruz değil mi? Saftirik diyoruz mesela karşıdaki kişiye. Satirik, saftirik. Ne olur? Onun eleştirisini yapmaz mısın? Ona laf söylemez misin? Ona hakaret etmez misin? Edersin. İşte oradan aklına kalsın. Satirik şiir eleştiri şiiridir. Mesela divan edebiyatında hicviyeler vardır. Hicviyeler bir eleştiri şiiridir. Halk edebiyatında ise taşlamalar yine satirik şiir olarak geçer. Hemen örneğimize bakalım. Köy salınır güldüğünde, cin çarpılır değdiğinde, beleş sofra gördüğünde yumuluyor ölmüş gibi diye karşı tarafa inanılmaz bir laf söylüyor. İşte bu da satirik şiir örneğidir. Böylelikle hem kafiye şemasını gördük hem konularına göre şiirleri görmüş olduk ve efendim böylelikle şiir bilgisini tamamlamış olduk. Şiir bilgisi çok önemliydi. Buralardan 3 tane soru her sene ortalama geliyor. Bazen bu 4 olmakta. Yani söz sanatlarını da katarsak aslında 4 tane soru geliyor. O yüzden çok çok önemli bir konuydu. Her videoya çok dikkat edin demiştim ve inanılmaz derecede bence kolay da soruluyor. Sakın o gözünüz korkmasın. Yani isterse zaten AYT Edebiyat'ta ÖSYM buradan öyle bir soru sorar ki sen kalem oynatamazsın. Ama inanın ki öyle sormuyor. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Zaten siz de analiz ederseniz ÖSYM'nin sorularını ne demek istediğimi anlarsınız. Dolayısıyla dersi iyi dinleyin, korkmayın, sakin olun, notlarınızı alın, özetlerinizi çıkarın ve ara ara videoları tekrar edin. Bunu yaptığınızda her şey güzel olacak senin için. Hiç korkmana gerek yok diyorum. Zaten bu videolardan sonra da herhangi bir sıkıntının kaldığını düşünmüyorum. Efendim dersimizi bitiriyoruz. Peki anlatımı nereden yaptım? Dersin başını kaçıranlar için ya da atlayanlar için mutlaka göstermem gerekiyor. 59 günde AYT Edebiyat video ders kitabından yaptım. Tüm anlatımı buradan yapacağız. Kitabın son 45-50 sayfasını ise ben özet bölüme ayırmıştım. Yani ÖSYM'nin her sene sorduğu artı bir neti mutlaka geldi. En az artı bir netlik bir sorun geldi. Konuları özet olarak sana tablo halinde sormuştum. Yine sınava bir ay kala ben buraları videolarda paylaşacağım. Ama sen ne yapacaksın? Konuları bitirdin ya. Mesela 59 gün bitti. Kitabın sonunu açacaksın. Bu özet tabloları ara ara tekrar etmiş olacaksın. Bunu yaptığın zaman zaten artı bir netlik, belki de artı 2 net, 3 netlik konular zihnine daha net oturmuş olacak. Dediğim gibi kitabın PDF'ini ben yine videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Herhangi bir sıkıntı yok. Kitap almak ister, destek olmak isterseniz de ayrıca mutlu olurum diyorum. Bir sonraki derste ne işleyeceğiz? Çok güzel bir konu bizi bekliyor. Söz sanatları. Öyleyse sen bu konuyu bitir, tekrarlarını yap. Söz sanatları videosunda görüşeceğiz. 12. günde tekrar buluşma dileğiyle kendine şimdilik iyi bak.